Beşiktaş Espor kanalına hoş geldiniz değerli izleyenler. PUBG Mobile takımımız ile bugün onlara yönelteceğimiz soruları sizlere aktarmaya çalışacağız. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Seni gördük daha iyi olduk Seyit.
Teşekkür ederim Pozer'cığım. Ben de seni görünce çok iyi oluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Son maçta bir yürekleri hoplattınız ama tekrardan bir başarıyı elde ettik. Ben bu arada bunu tutmayı unuttum.
Ha, hiç önemli değil.
Hiç çok alakasız bir şekilde. Şöyle tutayım.
Yürek hoplatmayı da severiz. Heyecan her zaman iyidir. Diri tutar.
Aynen öyle.
Öyle söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
O zaman çok fazla vakit kaybetmeden şöyle hazır çok çıtırından 4 tane sorum var beyler sizler için. Geçmişe dönük bir soru soracağım öncelikle. Bir PMSL maceramız vardı. Güzel bir Polonya maceramız vardı. Oradan bir World Cup'a çıktık. Dünya Kupası'na çıktık. Önce orayla alakalı böyle sizden ufak bir iki cümlelik yorumlar almak istiyorum. Şöyle soldan Tospik'ten başlayalım.
PMSL macerası çok uzun bir süreçti gerçekten. Bir ay boyunca çok zorlu da geçti.
Hı.
Takımlar gerçekten çok kaliteli takımlardı. Ligin kalitesi de yani üst seviyeydi. Final daha da ciddi, daha da zorlu, çok çekişmeli geçti. Başarılı olduk, mutluyuz.
Bir de senden ufak bir yorum alalım Pozer.
Yorucuydu, keyifliydi. Final özellikle çok zevkliydi. İnşallah bir sonrakini bekliyoruz. Heyecanlı.
Hadi bakalım.
Bu kadar.
PMSL macerası nasıl geçti? Senden de güzel bir performans gördük orada. Bu performansını neye bağlıyorsun?
Güzel geçti. Lig bizim için çok kötüydü ama finale gelince toparlayacağımızı biliyorduk.
Hı.
Finalde de güzel bir başarı elde ettik. Güzel ilerliyoruz şu anda. PMSL'ye çıkmaya da hak kazandık.
Hı.
İnşallah World Cup'ta da güzel bir sonuç elde ederiz. Bakalım hayırlısı, şu anda öyle.
Teşekkür ederiz. Pozer'a döndük. Pozer'a dönmedik. Pozer'dan Lewis'e döndük. Şimdi Kırcalı'ya döneceğiz. Ben de ufak bir nick karışıklığı oldu.
Evet.
Ben bir kırılma noktası belirledim PMSL'de. Bilmiyorum buna katılır mısınız? Regnum Carya ile 4 vs 4 kaldığımız savaşta orada galibiyeti almamız bence bizim için büyük bir kırılma noktasıydı. Özellikle orada senin 1 vs 3'lük performansın inanılmazdı. Bu performansın, yani o maçın devamındaki hissiyat nasıldı? Yani bu saatten sonra artık bizi kimse tutamaz dediniz mi kendi içinizde? Bir de senden de yine PMSL ile alakalı şöyle ufak bir yorum almak istiyorum Kadir.
Ya o maçı winledikten sonra zaten World Cup biletini aldığımızı biliyorduk. O yüzden rahattık. Son iki maçı biraz daha rahat oynadık.
Hı.
Zaten lobi de az çok rahatlamıştı. Takımların hedefi, bazı takımların hedefi kalmadı. Hala hedefi olan takımlar vardı ama yani açıkçası son iki maç rahattı. Biz rahat oynadık. Onu söyleyebilirim en azından. Onun haricinde genel olarak da lig aşaması bizim için yine kötü geçti. Yıldızlar Ligi'nde olduğu gibi. Lig aşaması biraz daha bize nasıl diyeyim, yani takımlar finalde oynadığı gibi oynamıyor. O bize eksi olarak yansıyor.
Evet.
Finalde takımlar gerçekten özgüvensiz oynuyor. Bu bize çok artı katıyor diyebilirim. Çünkü biz özgüvenli bir takımız ki finallerde de o stres yönetimini gayet iyi yapıyoruz. Ki yaptığımız için zaten sürekli başarılı oluyoruz. Slotlarımızı alıyoruz, ilerliyoruz. Çünkü biz bir partner takım değiliz. Buralara hep slot kazanarak geldik. Hep stresli yollardan geçtik. Artık alıştık bu duruma.
Bunu söyleyebilirim yani.
Peki ekstra olarak şunu ekleyebilir miyiz? Ben bunu hep söylüyorum. Tabii ekstra olarak taraftarımız da bunu söylüyor. Finallerin takımıyız diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Tamam.
Diyebiliriz.
Tamam. Bir de diyebiliriz hemen alalım.
Diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Tamam. Şimdi bir soru var ki ben bu soruyu sadece Pozer'a yöneltmek istiyorum. Çünkü takımımızın herhangi bir koçu yok ve bu hazırlık durumlarında genel olarak plan konusunda Pozer ve Kırcalı ortak bir çalışma yürütse de yine de Pozer burada nihai karar konumunda olduğu için ben bu soruyu sadece Pozer'a yöneltmek istiyorum. Kendisinin o değerli planlarını, değerli hazırlıklarını bir de kendi ağzından duyalım. Çünkü önümüzdeki hafta bir Riyad sürecimiz var, bir Dünya Kupası sürecimiz var. Bu Dünya Kupası sürecinde de hazırlıklarımız ne durumda diye şöyle bir Pozer'a dönelim.
Ne durumda? Zaten biz PMCL bitiminde direkt hazırlıklara başlamıştık. Özellikle rakip analizi konusunda. Ama arada bir Yıldızlar Ligi süreci olduğu için tamamen odaklanamamıştım oraya. Bu süreç bitti, Yıldızlar Ligi sağ salim atlattık. Şimdi önümde 5 günlük bir süreç var. Onu da analizler bittiği için oyunu kuracağız. Oyunu kurduktan sonra zaten belirtmiştim yine Kadir'le özellikle ortaklaşa şey yapıyoruz, karar veriyoruz oyun konusunda. Sıkıştığım noktalarda özellikle çok yardımcı oluyor sağ olsun. Öyle oraya da en hazır şekilde gideceğiz.
Hadi bakalım. Şimdi bu soruyu yine bir takıma sormak istiyorum. Hep beraber böyle bir ortak düşünüp karar da verebilirsiniz. Ya da herkes ayrı ayrı cevaplar da verebilir. Yıldızlar Ligi'nden tekrardan PMSL'e çıktık ve bu yani daha öncesinde tabii diğer bölgeleri katmayacağız ama yani Türkiye'de bizden hariç bunu başarabilen bir takım olmadı ve World Cup'a da partner takım harici sadece Türkiye'den bir takım çıktı ve bu takım da biz olduk Beşiktaş olarak. Bu başarının sizce sırrı nedir? Yani bir böyle bir sırrımız var, böyle bir totemimiz o var mı veya ne bileyim bir planımız vardı, o plan çok mu iyi yoksa biz mi çok iyi hazırlanıyoruz yoksa çok mu şanslıyız? Bunun cevabını ben takımdan almak istiyorum ama öncesinde ben kendim bir ufak cevap verecek olursam takımımız hem çok iyi hem çok hazır hem de planlarımız çok kuvvetli. Bu yüzden ben her turnuvada başarımızın sırrını aslında buna saklıyorum ama takımımızdan da yine böyle belki bir mental yükseltici bir program vardır, bir şey vardır. Yine bunu duymak istiyorum açıkçası. Önce Tospik'ten başlayalım.
Yani çok çalışmadan ziyade doğru çalışmak daha önemli.
Hı.
Bu kadar. Basit.
Ben en son cevaplayayım mı?
Olur.
Çok çalışmak bence.
Çalışmak.
<laughs>
Oğlum bir şeyler söyleyin lan.
Çalmak. <laughs> İş eyleme kadar düşecek.
Çal.
Aynen.
Ya bence tamamen bir aile gibi davranabilmek, bir olabilmek.
Hı.
Ben özellikle en başından beri bu takım bir araya geldiğinden beri tek söylediğim bir şey var. Hatalarımızı birbirimize söylersek en ufak şeyde sonrasında sıkıntı yaşamayız diye. Bence tek aştığımız konu bu, yani çok iyi olduğumuz konu bu.
Her konuda bir karara varabiliyoruz. Yani ortak noktaya varabiliyoruz. Bu da bize çok fayda sağlıyor. Ve hiçbir şekilde o diğer takımlarda yaşanan sıkıntıları yaşamıyoruz. Çok ufak tefek şeyler tabii ki olabiliyor ama bizde o şeyler olmuyor. Bence başarının sırrı da bu. Çünkü her takım plan kuruyor, her takım çalışıyor. Ama önemli olan birlikte hareket edebilmek. Bizde bu duygu çok yüksek. İnşallah da böyle devam eder.
Yani iletişimimiz çok güçlü ve bu bizi aslında diğer takımlardan öne geçiren şeylerden birisi diyebiliriz, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tekrardan bir PMSL sürecimiz olacak. Tabii öncesinde bir Dünya Kupamız var. Bu Dünya Kupası'ndan sonra tekrardan bir PMSL'e doğru, Polonya'ya doğru yolculuğumuz başlayacak. Tabii bir aynı zamanda Dünya Kupası'nın yanı sıra bir de Dünya Şampiyonası dediğimiz bir kısım var. Dünya Şampiyonası'na çıkabilir miyiz? Veya çıkarsak oradaki hedefler ne durumda? Yani bu yıl biz Beşiktaş'ı dünya şampiyonu olarak görebilir miyiz? Yani bu konuda hedefler var mı? Bu konuda çalışmalar var mı? Çünkü ben olduğunu biliyorum. Şöyle Tospik'ten başlayalım mı?
Buradan başlayalım.
Oradan başlayalım. Bu sefer Kadir Kırcalı'dan başlıyoruz.
Var.
<laughs>
Çalışmalar devam ediyor abi sürekli.
Tamam.
Şunu
<laughs> Buraya dönelim o zaman.
Ya ben daha devam edecek
Devam
ben devam
zannediyorum.
edeceğim mi?
edeceğim.
Ha, edeceğim mi?
Güldüler için şey yaptın ama.
Ha, anladım, tamam. Şöyle ben sana blur atayım.
Abi şampiyonluk gelir mi o biraz düşündürücü yani. Çünkü gerçekten çok yani böyle sağlam oynayan takımlar var.
Evet.
Onun dışında çalışmalarımız devam ediyor. Sürekli çalışıyoruz. World Cup'a da çalışıyoruz şu anda. Öyle devam ediyoruz.
Ben bu arada Dünya Kupası'nın Dünya Şampiyonası için bizim için çok ciddi bir antrenman olacağını düşünüyorum. Yani oradaki oynayacağımız oyunlar, kuracağımız planların Dünya Şampiyonası'ndaki başarılarımızı da etkileyeceğini düşünüyorum. Bu soruyu, yani bu yorumumuz yine sana cevap olarak bırakmak istiyorum. Öncesinde Tospi'ye döneceğim çünkü buradaki takımın beyninden ben bu yorumları aldırmak için en sona saklamak istiyorum.
Şimdi kaçırdığınız bir şey daha var. Önceliğimiz World Cup olmak zorunda.
Tabii.
Çünkü yine PMGC bileti var.
Evet.
Doğru şekilde çalışmak istiyoruz. Çalışıyoruz da zaten.
Hı hı.
Hataları en aza indirmeye çalışıyoruz. Olabildiğince. Bu şekilde ilerliyoruz.
Bir de senden son yorumları alalım Pozer.
Tatlı kardeşim Tosbi'ye katılıyorum. Adım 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 gitmekte fayda var. Biz de zaten hep böyle bakıyoruz. Ama yılbaşında özellikle bir araya geldiğimizde biz hayali kuruyorduk.
Hı hı.
Çünkü hayal kurmazsanız başarılı olamazsınız. Biz 2 PMCL'de kalmanın, World Cup'a çıkmanın, PMGC çıkmanın hayalini kuruyorduk. Bütün turnuvalarla oynamanın. 3 aşamayı geçtik. Önümüzde World Cup'tan sonra bir aşama kalacak sadece. Onu da geçeceğimize inancım tam. Şimdi oraları konuşmanın bence çok bir gereği yok ama tabii ki de hedefimiz yüksek. Başarılı oldukça daha da yükseltiyoruz. Bu World Cup bizim için çok ince bir çizgi bence.
Evet.
Çünkü seviyemizi göreceğiz, test edeceğiz o arenada. Oradan da sağ salim döneceğimizi düşünüyorum ben. Yani istediğimiz başarı <laughs> ölmeden kalmadan. <laughs> Yani oradan da istediğimiz başarıyı alıp döneceğimize inanıyorum. Döndükten sonra inşallah PMCL'de hedefimize tekrardan koyacağız.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, takımımızın World Cup öncesindeki sorularını sizlere anlattık. Burada açıkladık. Beyler ayağınıza sağlık. Bu arada şu ambiyans da çok güzel. Onu söylemeyi unuttum videonun başında. Şu anda Beşiktaş stadındayız. Takımımızla beraber burada sizlere güzel bir çekim yapmak istedik. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum beyler. Ayağınızın taşıyla gidin. Orayı böyle bir komple toplayın. Gelin biz de burada şampiyonlukla gururlanalım sizlerle beraber. Armalar da öpüldü. Bir de şöyle kartal işaretiyle kapatalım mı videoyu?
Onu Kadir Kırcalı çok iyi yapıyor.
Evet, Kadir çok güzel yapıyor.
Ondan bekliyoruz.
O zaman şöyle videoyu kapatalım beyler.
<laughs>
Bak şu an konuşamayacağım.
Oraya şöyle blur atayım.
Baştan soruyu alabilir miyiz?
<laughs> Mesela nasıldı bizi?
Evet. Yolculuk Malezya kadar bir kere uzun değildi yani. Malezya çok uzun bir süreçti yani.
Hı hı.
Uçakta gittik bir de. Bayağı uzun sürmüştü.
Hı hı.
Onun dışında finaller güzel geçti bizim için. Gerçekten vallahi bak sinir oluyorum.
Tamam.
Yemin ederim yapmasın.
Ben bu şekilde kapatıyorum.
Söyleyin şunu.
Bu şekilde kapatıyorum.
<laughs> Bilerek yapıyor ya.
Biliyorum, farkındayım.
Kameraya bakarak.
Yapmasın kanka.
Bana bak, bana bak.
Tamam.
Oraya da bakabilirsin. <laughs> Bakma oraya, kilitlenme.
Bana bak ya. Tamam sen bakma, sen dön önüne.
Sen dön, sen kameraya dön.
Tüm mental gitti benim abi, bir dakika. Ne söyleyeyim?
Ne söyleyeceksin?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Burayı da koyalım.
Olur. <laughs> Şey vardır, yine bunu duymak istiyorum açıkçası. Önce Tospik'ten başlayalım.
Benim kafa Leyla oldu, Leyla. <laughs> Hiçbir şey anlamadım gerçekten.
Başarının sırrı ne?
Ben soruyu dinleyemedim ya.
<laughs>
Oradan başlayacağız sanıyordum. <laughs> Vallahi dinlemedim abi.
Oradaki cevaplara göre soruyu mu anlayacaktın?
Evet. <laughs> Vallahi öyle yapacaktım.
<laughs>